Gençler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Celal. Bugün sizinle birlikte, yani abimle birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı bir oyun oynayacağız. Daha çok güzel savaşlar ben unutmayın ve sağ da kanala abone olursunuz. Hemen ilk soruyla başlayalım.
Abone oluyoruz aşağı taraftan.
Sevdiği renk.
Bu arada iki seçeneğimiz var. Doğru yani.
Evet, iki tane olsun. Daha fazla söz tutmasın.
Tamam. Başlıyorum. Renk değil mi?
Evet.
Mavi.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Şimdi abi sana soruyorum.
Buyur.
Celal'in en sevdiği renk.
Celal'in en sevdiği renk. Sarı.
Evet doğru.
Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Bu sefer abi senden başlıyorum.
Tamam, başlayalım.
Celal'in en sevdiği hayvan.
En sevdiği hayvan. Kim hazırladı lan bu soruları? Celal'in en sevdiği hayvan. Aslan mı? Değil.
Son şansı.
Son şansın. Ne?
İpucu vereyim.
Ver bakalım.
Ondan sonraki güçlü kim?
Ondan sonraki güçlü. Güçlü bir hayvan.
Evet.
Leopar diyeceğim, ne bileyim.
Kaplandı.
Kaplan mı? Kaçırdık neyse.
Celal, abimin en sevdiği hayvan.
Vallahi. Kuş.
Hayır. Hayır.
Aslan.
Aslan.
Doğru.
Bu sefer senden başlıyoruz Celal. En sevdiğin YouTuber.
Oo.
Abimin hepsine.
Ama abimin.
Aynen. Abimin en sevdiği var. Ekin Kollama.
Evet. Ekin Kollama. Ona da buradan selam.
Abi şimdi sana soruyorum. Celal'in en sevdiği YouTuber.
Hemen bilecek.
Yabancı veya Türk fark ediyor mu?
Yabancı.
Yabancı PewDiePie ya.
Doğru.
Her güne.
Celal'in en sevdiği yemek.
Oo. Celal çok yemek yemez ama. Genellikle sulu şeyleri seviyor ama yani daha çok sanki biraz böyle güzel soslu bir mantıyı daha çok seviyor. Doğru mu?
Doğru.
Mantı.
Doğru.
Mantı.
Mantı. Mantı.
Celal aynı soru sana. Abimin en sevdiği yemek.
Oo, ben o konuda bayağı hassasım. Beni biliyorsun.
Abi kuru fasulye.
Kuru fasulye o da ikinci planda ama bir tanesini daha çok seviyorum böyle.
En önemli. Tamam bekle.
Sulu yemek değil. Öyle bir ipucu vereyim sana.
<laughs> O zaman.
Çok güzel.
Bekle. Tamam ben sallıyorum ya.
Limonlu falan.
Bunu mu? Çiğ köfte mi? Balık mı?
Hayır. Ha?
Bilmiyorum, tam daha geçti neydi?
Şey, yaprak sarma. İçli köfteyi çok seviyordum ya.